İyi akşamlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, bayağı yoğunluktan, yani bu klasik söylediğin şeyleri bir yoğunluktan zaman ayarlamadım falan. İşte şimdi mi çekeyim mi, gündüz mü çeksem mi daha iyi mi, iyi gözükecek mi, işte saçların düzgün değil falan derken dedim böyle erteleyeceğim diye şimdi çekeyim dedim. Ee, izleyiciden olan bir talep vardı. Ee, kendini tanıtmak. Ee, bugün işte kendime tanıtma video yapacağım. Ee, şu an kırk üç yaşındayım. Ee, Japonum. Ee, Tokyo'da değilim. Osaka biliyor musunuz? Hem Tokyo'da değil, Osaka'da değil. Osaka'dan batıya doğru iki yüz kilometre gidince bir Nagoya şehri var. Hem Nagoya şehrinde de değil. Nagoya şehrinin yüz kilometre güneyde e, Suzuka City var. Yani Suzuka şehri. Bir küçük kasabası. Sanırım nüfus olarak şu an kaç? Belki iki yüz bin kişi, yani çok büyük şehrin değilim. Ee, biz üç kardeşiyiz. Ee, ben en büyük. Ee, iki yaş küçük de erkek kardeşim var. Üç yaş küçük de kız kardeşim var. Ee, babam yani çok önce vefat etti. Şu anda annem, erkek kardeşim e, Japonya'da e, yaşıyor. Kız kardeşim de, de Osaka'da yaşıyor. E, ben biliyorsunuz işte şu anda Almanya'da. Ee, üç tane dil biliyorum. Ee, ana dil olarak Japonca. Biliyorsunuz işte konnichiwa, watashi no namae wa, bla bla. Ee, hem İngilizcesi, e, Türkçe. Ha şimdi dördüncü dil olarak evet işte Almanca e, öğrenmeye çalışıyorum. İngilizce de çok çok az yani böyle biliyorum. Ben iki bin yedide İstanbul'a yerleştim. O zaman tabii ki işte metrobüs yoktu, İstanbul kartı yoktu. Ee, bunu bilenleri bayağı eskidir yani böyle. Ondan sonra ben geldiğimde daha şu Taksim meydan, yani otobüs durak o aşağıda da değil. Tam o şu anda ee, bir Gezi Parkı'nın yanında. Yani daha doğrusu o Gezi Parkı'nın karşısında da böyle otobüs kalkıyordu. Ondan sonra tam ortasında da böyle e, otobüs kalkıyordu. İşte Akbil vardı böyle. E, o dönemlerde işte gelmiştim. O zaman da işte taksi fiyatta da bir buçuktan başlıyordu. E, biz Taksim Meydan'dan Nişantaşı'na geçerken e, bunu yani İstanbul'u biraz <laughs> muhabbet oldu. E, Taksim'den Nişantaşı'na geçerken beş T R ile e, giderdik yani. O yüzden bazen otobüs binmek üzerine biz taksiye biniyorduk. dört kişi, beş kişi falan. Öyle Nişantaşı'na kadar gidiyorduk. Yani Nişantaşı'nda bir şey <laughs> yaptım, bir şeyleri yok.
Ee, yani e, şimdi kendimi tanıtmak, yani iki bin yedide geldim. Ee, bir arada turizm sektöründe çalıştım. Ee, lojistik firmasında çalıştım. Sonra yani e, bu yaklaşık on yedi sene içerisinde e, bir sürü işte değişiklik e, ardından yani Almanya'ya geçtim. Ee, başka ne <laughs> diyeyim yani sanki bitmiş gibi şey geldi de. Ee, evet, sizin sevdiğin böyle burcu, burcu mu var? Bu burcu mu diyorum? Burcu. Yani ben terazi burcuyum. Ee, ya bu muhabbetleri çok seviyorsunuz. Yani hangi burcu falan böyle işte terazi, ne bileyim işte aslan uyumsuz falan. Ya ben atıyorum şu anda da. Ee, terazi burcuyum. Ee, dengesizim. Evet, gerçekten dengesizim. Yani böyle bir e, mutlu oluyorum. Ya çok az mutlu oluyorum. Bir anda böyle düşüyorum. İşte ee, çok kararsızım. Kararsızım. Ee, bir taraftan agresifim. Yani İstanbul trafikten böyle çok nefret ederdim. Üf puf falan böyle. Yani planladığın gibi gitmeyince hemen böyle agresifleşiyorum. Yani iyi, iyi taraftan da değilim yani böyle. Ee, güzel tarafı, evet, bunu kendime <laughs> şu anda çok bir şey diyemiyorum böyle. Ee, güzel tarafı ne var mı böyle? Ee, duygusal da değil ama böyle bir zor olan böyle birileri falan varsa böyle, ya zor de, derken bir hayatında mücadele eden bir kişi böyle bana bir şeyleri danıştığında da böyle dinliyorum. Severek yani yapabileceğim şeyleri yardım etmeye çalışıyorum. Ama benim çok e, her şeyde mutlu olamadığım için böyle çok az mutlu oluyorum. Yani bir şeyleri arıp mutlu çok olamam. Yani o sadece anlık sevinç yaşıyorum. Ee, bu kadar. Yani e, başka yani çok hemen sıkılıyorum ya böyle bir arada fitness e, yapmayı başladım. E, spor salonuna gidiyorum böyle, yani aşırı derecede böyle şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte yemeğe dikkat edeceğim, haftada dört gün gitmen lazım falan. Ama çabuk sıkılıyorum.
Bir arada yoga da yapmaya başladım. Yoga da acaba yapabilir mi, devam ettirebilir miyim? Hemen sıkılıyorum. Ya sıkılıyorum derken de daha doğrusu ben hemen e, zor bir şeyleriyle karşıladığım zaman hemen bırakıyorum. Bu bana göre değil falan diye. O yüzden ben de şeyim yok. Yani devamlılık yok. Yani, yani Türkçe yani mecburiyet yani Türkiye'de yaşadığım için o devam ettirmek zorundaydım. Ama bir yandan çok güzel konuşman lazım. İşte e, sizin gibi böyle akış, böyle Türkçe konuşman lazım falan diye kafamı takmıştım. Ya gerek yok dedi. Yani kim doğru düzgün konuşuyor ki yani böyle bir bu bunu İngilizce de olsa da Japonca olsa da e, bunu doğru düzgün konuşan kişileri de çok yok. Onun için ben de kafam takmamaya başladım. Onun dışında ha şey dövme. Yani dövme yapmayı seviyorum. İşte resim çiziyorum falan böyle. Ee, bunu tekrar yakalamak istiyorum. Seviyorum böyle yapmayı. Yani çok yapmak istediğin şeyler var. Seyahat seviyorum. Dövme resimleri seviyorum. Ee, yoga seviyorum. Spor salon seviyorum ama tek sıkıntı hemen sıkılıyorum böyle. Ne yapacağım böyle şaşırıyorum. Onun için bazen de şey diyorum işte tek bu hobi olsun falan diyen bir şey varsa ne kadar güzel diyorum. Ee, sevdiğin yemek söyleyeyim. Yaprak sarma dolması. Yani bu ama yani dışarıdan değil, restorandan değil. Köyden bir annesi böyle bir yaprak sarma yapayım ki o köy yemekleri çok seviyorum. İşte kahvaltı. Ee, onun dışında Türk yemekleri de sevmediğim bir şeyleri yok ya. Pek de çok tatlı değil, aram yok. Ama biri baklava yiyeceksem ben de tabii ki yiyorum. Onun dışında ee, böyle ee, biraz kendime de tanıtım çekmiş oldum. Ee, bir videonu böyle ara vermiş olduğum için yine böyle yeni videosunu hazırlanıyorum. Onu da çekeceğim. Bugün için bu kadar. Öyle. Hoşça kalın.